Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı Deha dizisinde geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde Deha dizisinde bizleri neler bekliyor olacak? En çok merak edilen konulardan birisi ise tabii ki de Esme ve Devran arası düzelecek mi? Ben tabii ki de önümüzdeki bölümlerde Esme ve Devran'ın arasının daha da açılacağını düşünüyorum. Tabii ki de biliyorsunuz bu arayı, bu soğukluğu fırsat bilen İmre tabii ki de daha fazla Devran'a karşı yakınlaşmaya çalışacak. Bakalım arkadaşlar Esme ve Devran arası ne zaman düzelecek? Ben tabii ki de biraz daha zaman olduğunu düşünüyorum. Sizler peki arkadaşlar Esme ve Devran bir an önce artık barışsın istiyorsunuz biliyorum. Bu, eğer isteyenler de yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. En azından sayımızı senariste gösterelim. Bizler de açıkçası Esme ve Devran aşkını eskisi gibi görmek istiyoruz. Dediğim gibi Esme'nin kalbi çok kırık, hatta tabağı kırdı biliyorsunuz ve al da bunu birleştir dedi. Ve ertesi gün arkadaşlar Devran bu tabağı birleştirdiğinde ve eskisi gibi olmadığını gördük. Esme de bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu ikili barışsa bile eskisi gibi olamayacaklar. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.